Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımız İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel romantik karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarımız. İyi ki her zaman bizimlesiniz değerli YouTube kanalımızın izleyicileri. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz.